Burası da Zafer Takı, Zafer Anıtı. İskender savaşlarını, ilk savaşını kazandığı zaman bu meydana e, Zafer Anıtı'ndan doğru girmiş. Daha bundan sonra girmek adama nasip olmadı. Çünkü hep doğuya doğuya savaştı. Perslilerle savaştı tamamen ömrü boyunca. Bunun aynısı bir de Fransa Paris'te meşhur asker anıtı olaraktan var. E, aynı şekilde Makedon plakalı araç üzerimize doğru geldi. Yolumuzu verdik. Şöyle etrafımda dönersem arkamda da yine Büyük İskender'i tam başımızın üstünde yeri var dedik. Aldık oraya. Ve ayrıca o iki tane de sandalyede oturan var. Onların kim olduğunu bilmiyorum. İlk defa görüyorum yani. Şurada. Biri burada. Bir diğeri de şurada. Bilmiyorum. Ama şöyle bir gidip ortasından geçeyim. Bakayım nedir ne değildir. Aa, evet. Rahibe Teresa. Evet, Rahibe Teresa. Bunun kim olduğunu hala bilmiyorum. bin sekiz yüz seksen ikide doğmuş, bin dokuz yüz elli birde ölmüş. Ee, bilmiyorum, okuyamadım. Gazinolar yasal, her yerde var. Dediğim gibi diğer tarafta da aynı şekilde bunun gibi bir heykel var. Makedonya'da o kadar çok heykel var ki kim kimdir İnan bilmiyoruz yani. Şimdi Zafer Anıtı'ndan doğru ayrılıyoruz. Buradan doğru doğru tekrar Taş Köprü, Taş Köprü'den doğru da hava güzel. Yağmur yağmadan bir Üsküp Kalesi'ne çıkalım. Şehri üstten aşağı görelim. Olur mu? Olur. Rahibe Teresa. Gördüğün gibi evet devam ediyoruz.
Ama Fransa'daki daha güzel. Burada Rahibe Teresa evi de var. Daha sonra vakit kalırsa onu da gezeriz. Şu anda gerek yok. Büyük İskender. Bir gözü mavi, bir gözü kahverengi. Atıyla özdeşleşmiş komutan. Şurada bakın. Bir gözü mavi dedik, bir gözü kahverengi. Atıyla özdeşleşmiş komutan. on üç yıl hükümdarlık sürmüş ve yaşamı boyunca da asla yenilmemiştir. Sadece ve sadece Lübnan yakınlarında ve atının öldüğü zaman savaş meydanında öldüğü yerde e, o öldüğü yeri, şehri yakıp yıkmıştır. Bunun haricinde asla ve asla Çin Seddi'ne kadar yapmış olduğu savaşlarda hiçbir ülkeye, şehre zarar vermemiştir. Kendisi cinsel tercih olarak da biseksüel. Bunun da anlamını artık varın siz yapın.
Ne çok dillendirdim, bir sorun mu var?
Evet. Çok ayıp, çok ayıp. Evet. Videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın. Devamı geliyor ve gelecek. Evet. Ağır ağır yürüyerekten arkamıza da zafer takını aldık. Gördüğünüz üzere bu şekilde Üsküp'ün geniş caddelerinde yürüyoruz. Arkamda yine heykeller. Aşırı derece ve çoğunlukta. Sık değil ve çok çoğunlukta. dokuz Nisan iki bin yirmi üç. Bize kültür olarak yakın, dini olarak da yakın. Çünkü e, insanlar burada ibadetlerini özgürce yapabiliyorlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Herhangi bir e, engelleme yok. Camiden ezan sesleri hoparlörlerle dışarı veriliyor. Bu konuda herhangi bir sıkıntı yok. Yani komünizm zamanında caminin minaresinde çıplak sesle okunan ezanlar artık burada e, normal şartlarda normal şekilde okunuyor arkadaşlar. Şöyle Halk Bankası ve TİKA burada oldukça güzel işler yapıyor. Hemen hemen her tarafta Halk Bankası'nı görüyorsunuz. Bankamatiği olsun, kendisi banka olaraktan birçok yerde görebiliyorsunuz. Yine arkada Makedon bayrağı kırmızı sarı renkli.
Çok değişik bir şehir. Diğer Avrupa şehirlerine benzemiyor. Biraz daha bizlere benziyor. Yani Bursa kent kültürüne benziyor. Kimmiş bu mesele bakalım. Yok arkadaşlar, anlamıyoruz. Anlasak bir şey değil. Sık sık bu geçen otobüsleri görüyorsunuz. Çift katlı İngiltere'nin otobüslerine benziyor. İstanbul'da da var. Evet, sağlı sollu geçiyorlar. Atlı heykeller, kanatlı heykeller artık Aristo'yu mu anlatıyor? Büyük İskender'in memleketi, her yerde de Büyük İskender ve babası Filip. Altın e, antik çağdan kalma. Bu ne yapıyor? Ders veriyor galiba. Alkış. Alkış. Aa, bunu fotoğraflamalıyım. Nereye giderseniz gidin hemen hemen her tarafta gördüğünüz üzere Makedon bayrağı ve o bahsetmiş olduğum kırmızı renkli çift katlı otobüsleri görebiliyoruz.